Merhabalar, ismim Tayfun. Bugün sizlere N X içerisinde yer alan Wave Interface Linker komutundan biraz bahsedeceğim. Komutun genel mantığına değinecek olursak, burada yer alan body'nizi bağlantılı yeni bir sayfada açmanıza olanak sağlıyor. Şimdi şu şekilde ilk olarak yerinden bahsedeyim. More'dan şu şekilde link adı altında buna erişebilirsiniz. Aynı zamanda Assemblies'e gittiğiniz zaman burada da yeri mevcut. Buradan da erişebiliyorsunuz. Şu şekilde ilk olarak interface komutunu kullanacağım. Bir arayüz oluşturacağım ki diğer sayfaya çekebileyim. Şöyle gelip ilgili body'mi seçiyorum. Zaten listede de karşıma çıkıyor. OK dedim. Yeni bir sayfa oluşturacağım şimdi. İsmi model bir olarak devam etsin. Yeni oluşturduğum sayfada da Wave, Wave Interface Linker komutunu bir kere tıklayıp açıyorum. Şu şekilde gelip ilgili geometrimi seçip Solid Body tikini de aktif edip OK deyip parçayı buraya istediğim gibi çağırabiliyorum. Şimdi parçayı çağırmamla beraber Linked Body olarak attığına dikkat edin. Gene ben şu şekilde gelip ana referans sayfamdaki dosyada bir takım değişiklikler yapacağım. Aradaki farkları bir görelim. H-Plane'e geldim. Şu şekilde beşlik radyüsler. Aynı zamanda bir de hole komutunu kullanalım. Şu şekilde bir counterbore yapıda delik daha açtım buraya. Diğer bağlantılı olan sayfaya geçiş yaptığımda bu değişikliklerin, referans objesindeki değişikliklerin buna bağlı olan sayfada da yansıldığını göreceksiniz. Lakin buradaki linked body, yani referans olarak açtığınız sayfa değil, burada bağlantılı olarak açtığınız sayfada herhangi bir değişiklik yaptığımda, hatta şöyle yapalım. Birkaç delik daha açalım. Şöyle iki tane daha açtım. Şimdi bir tekrardan ana geometri yapıma gidiyorum. Gittiğimde bakın buradaki ilgili bir değişim mevcut değil. Bu şekilde tasarımlarınızda karışıklıklara yol açabilecek durumlarda Wave Interface Linker komutunu kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı çalışmalar dilerim.